Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Murder Mystery oynayacağız. Arkadaşlar, ben siz gelmeden önce iki tur oynamıştım. Da neyse. Arkadaşlar, bakın şu turuncu düğme gidip geliyor. Ben video çektim, anlayamıyorum. Lütfen bilen birisi bana söylesin abi. Ben video çektiğimi <laughs> bilmiyorum. Video çekmiyorum yoksa şey mi oluyor? Lütfen like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Abi bak. Heh, tamam. Abi bak, şu şurada dur. Abi bak, sen şuraya dur. He, tamam. Tamam. Abi bak, yine gitti şuraya girdi ya. Abi bak bu. Bir dakika, şuna vermem lazım. Heh. Hayır, onu yap. Hı. Ne bakıyorsun lan? Evet, masum. İnşallah video çekiyorumdur. Yoksa kayıt giderse ben vallahi pişman olurum. Çektiğim. Oğlum ne ara buraya geldi lan bu? Hı. Tamam. Bir anda abi bunlar kesin teamer. Aynı karakterleri yaptıklarına göre. Sen misin lan? Abi daha kimse ölmedi ya. Abi herhalde şu ikisinden biri bak. Şurada mandarincik yazıyor ya, bir de Deb diyor. Onlar bir dakika. Ha, bu ikisi lan. Tamam. Ha tamam. Ha ha. Tamam. <laughs> Hayır, buymuş biliyorum. Biliyordum. Biliyordum. Ne yapmaya çalışıyorsun? What are you doing?
Abi ne yapmaya çalışıyorsun cidden? Abi ne yapıyor? Çık şu. Katili buldum, katili buldum. Aha öldü. Bak şu şu. Bak şu. Lan merdivenden çıkmayı bilmiyor. Şerif kim? Aa benim de karakterim eskiden öyleydi. Ha Şerif Yaren. Abi birazdan oyun bitecek bu arada. Lag var. Geldi mi? Oğlum ne ara 42. Joe ne lan? Evet. Map'imizi bekliyoruz. Bu da olsun. Bu da olsun. Bu. Ama yine mi aynı map? Ha ben seçmiştim. Doğru. Neyse. Ben job. Hayır bu katil değil mi? Bu Yaren. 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 Yine mi sensin lan yoksa? Aha. Şerif şerif. Vurdum ama vurdum. Lag oluyor, lag oluyor, lag oluyor ama. Saymam gibi lag. Neyse.
Ben oyun devam edince size yine kayıt açarım. Abi ölüşüme bak bak. Bak ölüşüme bak. Nerede o? Ha bak ölüşüme bak. Ölüşüme. Ölüşüme bak. Ölüşüme. Neyse. Heh. Nerede vurdu onu? Ne ara 15? Ne bu? Yarın abi ablası mı var? Yalnız ablasının karakteri çok güzel. Hangisi? Bir dakika. Kardeşi kim? Kardeşi Alex. Alex diye bir kişi. Alex. Aha. Cinayet zaman. Abi ilk şerifi öldürürsem muhteşem olur bu arada. Bak siyahlı kız korktu. Ben katilim diye ama ben şey öldürmedim. Abi bak şu moda geçeceksin. Öyle oynayacaksın. Lan bu nereden çıktı? Hello. Şerif mi lan? Bana koşuyor. Sanki şerif. Sanki Tamer'ız. Anın. Ya. Abi workplace olsa daha güzel olurdu bu arada. Ne diyor? Jojo. Aynen kanka Jojo.
Oğlum o haritayı mı seçeceksiniz gerçekten? Bak şuna bak, şuna bak, alevli alevli. Alevli alevli. Baksana. Kardeşim bu mu? Ew. Ne diyor? Ne diyordu? Yarın abla çabuk gel. Lan ikisi de mi? Aha. Parlamazam. Hani YouTuber'lar derler ya, parlamazam. Neyse. My time to my shine. Çıkartayım. Bruh. Ha, tamam. Geliyor. Abi olduğu yerde dönüp duruyor. Ben onu vuramıyorum. Lan bir yerinde sabit dur. Gelsene lan. Korkak. Bak kaçıyor. Katil olduğunu unuttu herhalde. Lan. Aim'im çok kötü. Hayır geliyor. Lan hitbox'u nasıl? Abi hitbox çok kötü ya. Neyse. Ne zaman öleceğiz? Ne zaman lobi atacaksın acaba? Lan.
Yenil. Lan yenilgi diyor. Şerif günü kurtardı diyor. Ben şimdi hangisine inan? Neyse. Kaç dakika olmuş lan? Oha, 12 dakika ne ara oldu? Bu son tur arkadaşlar. İnşallah bunda katil olurum. Neyse. Neyse. <laughs> Katil. Abi katil oluyormuşum cidden. Ne diyorsunuz siz?